Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'tayız ve bugün kutu açacağız. Evet, otuz tane kutu sizin için biriktirdim arkadaşlar. Çok heyecanlıyım, o yüzden çok güzel başlayalım. İlk kutumuzu açıyoruz, hadi başlayalım. Bom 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 bom. Ne çıkacak? Bir kez bize bundan Bibi çıkmıştı arkadaşlar.
Bir, bir çıkmıştı arkadaşlar, evet.
He, mega kutu yaklaşıyor arkadaşlar. Hadi bakalım çıkacak mı? <laughs> Aksesuar çıktı.
Aksesuar. Ya yine mi aksesuar çıktı?
Aksesuar nasıl çıkar arkadaşlar? Öf. Hadi bakalım.
Aha.
Hadi bakalım. <gasps> Arkadaşlar inşallah aksesuar çıkmaz. Oo! Alikan bu videoyu izle. Alikan. Oo! Alikan bu videoyu izle, gene çıktı. Aga gene çıktı aga.
Ya benim istiyorum ya.
Şunu neden aldım bilmiyorum arkadaşlar. Hadi başlayalım. Gene çıktı. Hadi bak bak bak. Aa arkadaşım. Lan iki tane mi? Woo! Geneye bak gene. Ha, arkadaşlar şimdi bu kutuyu da açıyoruz.
Çok saçma şeyler çıkar.
üç iki bir. Bop bop hiçbir şey.
Bob bob ne?
Bop bop. Ha. üç iki bir. Brrra, brrra.
Ya Alikan delirir.
Hiçbir şey çıkmadı. Hop.
Alikan delirir.
Bra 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 bra. Ne çıktı? Bom.
Aa, jeton patlıydı.
Arkadaşlar sesim kısıldı. Bağırmaktan. Bra bra bra. Bibi yükseltme. Ve bunu açıyoruz. Arkadaşlar mega kutu yaklaşıyor. Mega kutuyu açmaya hazır mısınız?
Hı hı.
İnşallah sekiz çıkar. İnşallah sekiz. Aga be. Arkadaşlar be. Öf. Bunu açalım. Hop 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 hop. Gene yükseltebiliriz.
Hiçbir şey çıkmadı.
Hop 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 hop.
Hiçbir şey çıkmadı.
Hiçbir şey çıkmadı. Lan çıksana artık.
Hiçbir şey çıkmadı.
He, gene çıkmıştı. Bağırmama gerek yok. Arkadaşlar. Aa, veriyorum. Anasını satayım. Arkadaşlar neler çıktı? Neyi versek bridge'ini.
Briono güçlü.
Brion.
Brion Briono.
Arkadaşlar Brion çıktı. Aga tekrar bir şey çıkarsa.
Hem de bir meg ay büyük kutudan.
Arkadaşlar otuz yaklaşıyor.
Bana
Tamam otuz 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 otuz. Ik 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 ik. Ne? beş aga beş beş beş.
ya sinirlen.
Arkadaşlar açıyoruz açıyoruz.
Bak sadece gene be Brijon, ay Brijon, Brijon gelirse ya Brion.
Sinir. Ha, Brijon'a veriyoruz.
Ya Brijon değil o Brion.
Aa, Frank'e verecektik ama Brijon'a vereceğiz. Arkadaşlar bunları açıyoruz. Hadi mega kutu bir tane daha çıkmayacak değil mi?
Ya. Sinir oldum. Sinir oldum ya.
Arkadaşlar kaç milyon tane karakter. Sesim kısıldı arkadaşlar. <laughs> No no no, işte bu.
Benim eski hesabımda o vardı valla.
Arkadaşlar lütfen kırk, lütfen sen sekiz yazarsın. Hadi.
Allah'ım dua ettim lütfen.
Dua edeceğim. sekiz sekiz.
Altı.
altı arkadaşlar inşallah.
Altı hesapta.
Aga! Oh my god! Harika! Ne kadar geçtik?
Eski hesabına asla dönmek istemiyorsunuz.
Arkadaşlar!
Kan eski hesabına asla dönmek istemiyorsunuz.
Arkadaşlar! Kolum koptu. <laughs> Su getir bana Yiğit.
Kan? Hayır.
Ne oldu lan?
Kaç karakter?
Yahu aga be. Neler çıktı arkadaşlar? İnsanın özelliği çıktı. Seç.
Aa bu em bir yeri parçalıyor ve seni donduruyor.
Arkadaşlar. <coughs> Lan sesim kısıldı, gözünü seveyim. Bunu güçlendirsek mi?
Ya.
Aga Brion çıktı. İlk önce genemizle oynayalım. Ali Kaan sen gıcık ol. Gıcık ol. Tüm gıcıklığında da bana gel, beni ara. Bıcık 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 ol. Arkadaşlar gen neden böyle diyorum?
Ali Kaan'ı bir arayıp
Çünkü Ali Kaan geneyi aşırı aşırı seviyor. Git hazır çek. Hazır çekiyorum.
dur. Ali Kaan'ı arayacağım.
Ali Kaan'ı arıyoruz. Of, sesim kısıldı bağırmaktan ya. Neler çıktı gözünü seveyim arkadaşlar. Çok hızlı oldu ama kutu açma yeri. Bir dahaki bu, bu kadar hızlı olmayacak arkadaşlar. Ya Amber çıkacak zannettim arkadaşlar ya. Ama